Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Excel'de ipuçları serisine devam ediyoruz. İlk olarak ilk ipucumuz, verimiz var elimizde fakat biz bu verinin bazılarının görünmesi, görünmemesini istiyoruz. Mesela Veli Bey'in yaşının e, gözükmemesini istiyoruz fakat değer olarak orada olmasını istiyoruz. İstediğimiz hücreyi seçiyoruz. Daha sonra sayı kısmında şu köşesi var. Köşeye tıkladık. İsteğe uyarla-, uyarlanmış diyor. Geneli buradan siliyoruz ve buraya üç tane noktalı virgül koyuyoruz ve tamam seçeneğine basıyoruz. Gördüğünüz gibi Veli Bey'in yaşı artık yok. Ama tıkladığımız zaman formül çubuğunda gördüğünüz gibi Veli Bey'in yaşı var ve bu değer geçerli bizim için. Sadece gözükmüyor. Gizlemiş olduk bunu. Bu şekilde verilerimizi gizleyebiliyoruz. Şimdi Veli Bey'in derecesine gireceğiz. Fakat Veli Bey'in derecesine girerken sıfır sıfır, e, üç tane sıfır ve on beş değeri var. Biz bunu normal bir şekilde girdiğimiz zaman Excel bu sıfırları siliyor ve direkt on beş olarak ele alıyor. Biz bunun, e, sıfırların da önde gözükmesini istiyorsak küçük bir tırnak işareti başında koyuyoruz. sıfır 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 ve on beş dediğimiz takdirde gördüğünüz gibi, e, sıfırın yani on beşin önündeki üç sıfırı da göstermiş oluyor bu şekilde. Otomatik düzeltme ile ilgili bir şey göstereceğim. Otomatik düzeltmede de mesela diyelim ki benim, e, biyolojik, biyolojik oksijen ihtiyacım, oksijen ihtiyacı diye, e, bir kelimem veya cümlem var. E, burada bunu otomatik olarak sürekli yazmasını istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Bunun kısa hali de B O i'dir. Yani ben B O I yazdığım zaman bunu yazmasını istiyorum otomatik olarak. E, dosya bölümünden seçenekler diyoruz. Daha sonra yazım denetleme diyoruz. Otomatik düzeltme seçenekleri bastık. E, B O I yazınca ben buraya ekledim. Bunu İng-, e, İngilizce olarak Biological Oxygen Demand diye yazıyordum aslında da şimdi Türkçe olarak yapalım. Şununla değiştir. Ne olsun? Yani bunun açılımı biyolojik oksijen ihtiyacı. Ekle diyoruz. Ekledik. Yani B O D de B, B O D de yazsam, ikisini de İngilizcesini ve Türkçesini yazsam da bunu ekleyecek. Tamam dedik. Daha sonra tamam dedik ve gelip burada ekliyoruz. Mesela buraya yazalım. B O I yazdık. Gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde biyolojik oksijen ihtiyacı olarak değişiklik yaptı. Elimizde birkaç tane değer olsun. Ben buraya ekstra bir değerler yazıyorum. Değişik, herhangi bir şekilde bağımsız.
Farklı bir özelliği göstermek amacıyla yazıyorum bunları. Şimdi bu öz-, bu özelliği gösterirken bunları seçtik. Bunları seçtiğimiz zaman sağ alt kısımda şurada gördüğünüz gibi, e, dört tane sayı var diyor ve toplamı yüz elli diyor. Bunu daha detaylı bir hale getirebiliriz. Nasıl getirebiliriz? Burada en fazlayı ekleyebiliriz, en azı ekleyebiliriz, ortalama değeri öğrenebiliriz. Bu şekilde hızlı bir işlem gerçekleştirmiş olabiliriz ve buradaki öğreneceğimiz verilerle ilgili öğreneceğimiz bilgileri detaylandırmış oluyoruz. Ee, bir sonraki ipucumuz ise Excel'e parola koyma. Nasıl parola koyacağız arkadaşlar? Bunu görelim. Dosya bölü-, bölümünden farklı kaydet. Bu bilgisayarı seçtim ben. Bu bilgisayarı seçtikten sonra, e, burada araçlar kısmı var. Araçlar kısmından, e, genel seçenekler. Burada açma ve değiştirme parolası. Açma parolası belgeyi açabilmek için oluşturacağımız parola. Parolayı bir sefer yazıyoruz. Değiştirme parolasını da yazıyoruz. Ve tamam diyoruz. Devam etmek için parolayı yeniden girin diyor. Tekrardan giriyoruz. Tamam diyoruz. Bir daha gireceğiz. Onaylıyor çünkü. Tamam dedik. Ve kaydet. Evet. Kaydetti. Evet, bunu açalım bakalım. Bunu kapatalım. Şimdi dersi açıyoruz. Açtığımız zaman bizden parola istiyor. Tamam dedik. Bir daha parolaya giriyoruz. Değişiklik yapmak için ve otomatik bir şekilde açılmış oldu. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha fazla video gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.